Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to earn them back home.
Lan sıfır çektim bak buradan bak bak
Oraya gelenler var beyler. Üç kişi.
Enemy soldier incoming.
Bir. İki.
Abi öyle yapmayacağım, yapmayacağım.
Üç.
Kesinlikle yapmayacağım baba, yapmayacağım.
Dört.
Antende, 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 antende. Adam antende. Antende.
Amına koyarım, neyle sıkıyorsun ya?
Aldım aldım. Ona bir de bir de finish'im.
<laughs>
Nasıl bağırıyor görüyor musun kardeş benim operatörüm?
Aynen birader. Aynen birader.
Süleyman kafanda. Abi çok
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get done. Enemy dropping into the area. Watch the skies.
Yavaş kafalı.
Target down. Marking the rest of them.
Ne kullanacağım lan? Bu sefer de. Kar doksan sekiz kullanacağım. Açmayacağım şimdi.
Geldi geldi.
Gelsin ya. Nerede lan bu?
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Şşş, bana bak. As Asena dansı yapma bana.
Head to the safe zone. Gas is inbound.
Ee, Kerem seni bu geçen de bir pompalı vuruyordu ya. iki üç defa vurdu ardı ardına.
Re
O hangi pompalıydı baba?
Reviter.
Maya Storm.
Hayır, Reviter.
Yok White mı Ayaz mı lan?
Maelstrom'da alevli yok amına koyayım.
Onu bana oyundan sonra bir gösterin de onu ben
At yalanı sikeyim inananı. Namık Kemal. <clears throat> Maelstrom diyor bir de.
Maya Storm.
Nereye lan yarra? Baba çatıdalar baba hemen.
Aha. Loadout atmışlar. Loadout atmışlar.
Aha al kap. O düştü düştü.
Beni gör. Loadout atmışlar.
Loadout drop headed your way.
Baba düştü diyorum. Loadout almışlar diyor.
Enemy dropping into the A R.
Burada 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 burada. Sağ ol abi.
Arkanda Anıl.
Orta kat, orta kat.
Öyle.
Really sartén.
Ya quick.
<laughs>
Öldü herhalde.
Çatıda öldürdüm. Bir tane de yok, o ölmemiş, bir tane daha var. Çatıda çatıda. Nerede lan?
Enemy soldier incoming.
Oğlum burada adam var ha.
Çatıda amına koyayım.
Yok lan, burada bir adam daha var. Ha kırmızı.
Droptalar, droptalar. Uç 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 uç.
Bak oha.
Aa sniper. Sniper.
Nerede?
Evet.
Nerede?
Nerede sniper? Göster. Göster bana.
Karşı karşı.
Mark remaining operators from that squad.
Aldım.
Hunt them down.
Aldım. Sniper aldım. Aa kar doksan sekiz.
Tamam. Bak o
Alan alsın.
kar mı?
Al al.
Alacağım ben.
Your squad made it to the safe zone.
Al sana bunu vereyim.
<laughs>
You've got gas moving in.
Ayaz. Anıl.
Al al.
Anıl baba gel.
İstemiyorum.
Gel lan gel. Gel lan. Lan gel lan.
İstemiyorum. Ay bundan sonra Aya, Ayaz'a da çakarım Ayaz'a bundan sonra.
Gel.
Bu saatten sonra sikerler.
Al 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 al. Anıl gel. Al al.
Ne ne?
Şunu kullan al.
Valla ben ipliliğine yaptım, silah burada. İsteyen alır.
Kardeşim onu zaten profesyonel oyuncular kullanıyor.
Yani.
Bak mesela böyle bak. Bak elime alır almaz bak. Bak.
Prize'ına gidiyoruz mu?
Nereden çıkacaksın yarrağım? Çıkar. Tık.
Karşı sekize böyle sekiz yani.
Kerem.
He.
Ha yok, gemide ne yapıyorsun? Ona baktım da.
Gemideyim.
Ya, fark ettim.
Manzaraya bakıyorum.
<laughs>
Ulan.
Clear another target during contract time.
Oha aa bak Prison'dalar. Prison'dalar o kaponlar. Çatıda kim var?
Ben varım.
Ayaz var.
Ben varım ben. Oğlum bir tanesini aldım ben.
Vur baba.
Bir tanesini aldım ben.
Good kill.
Birini ben aldım.
Mark the rest of that squad on your tac map.
Birini aldım.
Get hunting.
Ay ne diyorsun ya? Kızı vurdum ya.
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Adam altta altta. Altta altta gitti.
Locating the rest.
Süleyman arkaya kim bakıyor kardeşim?
Ben mi abi?
Ahmet mi bakıyor? Kim bakıyor?
Nereye?
Mark remaining operators from that squad.
Arkaya.
Hunt them down.
Arka, adam burada diyorum burada.
Altta mı üstte mi?
Altta baba altta.
Resurgence window is ending.
Altta dedim ya.
Watch your six.
Altta gidiyor.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Adam ses geliyor.
Get hunting. Requesting recon above. Yeah, watch the sky. Target down. Marking the rest of them.
Squad's in the safe zone. You're losing ground.
Allah'ını abi ön taraftalar. Marketin oradalar. Hepsi.
Tamam.
Hepsi orada abi. Burada. Bak içeride. İkinci katta.
Tamam.
Pencerede bu. Burada tam. Yeşilde. Bak burada.
Yeşilde mi?
Fire sale's done.
Ha burada burada. İçeride.
Prices are back to normal.
Bak burada.
Elektroşok yedi.
Enemy U A V is online. Enemy dropping into the A O.
Oğlum bunlar aşağı. Oğlum bir daha her zaman dayak yiyor.
The enemy. You're clear for now. Resurgence is closed. No more second chance.
Adamlar bende.
Ha?
Geliyorum.
Bounty gerçek bak.
Altı yüz.
Supply crates have been restocked.
U A V açtım.
Load up.
Öldü o.
Bir tane daha var. İçeriye, içeriye girdi. Armoru kırıldı, içeri girdi.
Tamam kaldırdım.
Adam kaldırdı. Abi.
Düştü.
Vurdum birine.
Düştü, düştü, düştü. Çatıdaki düştü.
Aynen düştüm kanka düştüm.
All bounty targets destroyed.
Aa, Türkmüş.
Hell of a job.
La bunlar Türk, bizden bunlar.
Evet Türk.
Ağlar.
Sizdeniz aynen kardeşim.
Aa kardeşim benim ya.
Aa. Kardeşim kusura bakma ya.
Yok estağfurullah yapacak bir şey yok.
Vallahi kusura bakma.
Yok yok estağfurullah.
Kim oldu olsun.
Vallahi kusura bakma.
Leave no one
O zaman kardeşime şöyle bir oyun oynayalım.
Karşılar acaba benim adım Kerem, adamı Sikerem.
Kusura bakma hacı.
Ay Alessandro Ciku.
Nerede abi? Bu nereden vuruyor lan?
Anıl kaç tane daha mermi atacaksın vurmak için?
Ben ona vurmadım ki.
Evet beyler.
Süleyman abi. Süleyman abi.
Solda herif.
Burada bir adam daha var abi. Efendim abi.
You made it to the top.
Adam mütevaziydi ama fark ettin mi?
Five spots still operational in the A O.
Eyvallah ya.
Vallahi ben vurmadım adama.
İstanbul'un beyefendisi gibi adamdı.
Ben vurmadım.
Burada gerçek gerçek. Gerçek. Allah geri zekalı.
Böyle mi mesela?
Ya adamı biz vurmadık Süleyman abiyle zaten.
Alan dışı lan geliyor lan adam.
Adam burada. Adam burada. Adam burada.
Top three, don't let up now.
Lan.
Altta. Altta. Altta.
Get to the safe zone. Gas!
Ya çalma be artık, çalma artık be.
Ki, mayın var.
You're in the last two. Now finish. Three squads left in the war zone.
De.
Stay alert. All enemy squads eliminated. Excellent work.